Sardes halkı küçük dükkanların yanı sıra halka açık gazinolara sahip olan ilk insanlardır. Kazılarla ortaya çıkarılmış bilinen ilk serbest pazar niteliğindeki yapı kompleksleri yakın geçmişteki doğu pazarlarının öncüsü olarak kabul edilebilir. Yapıların içinde bulunan ithal mallar ticari ilişkileri gösterir. Zengin bir soylu sınıfı vardı. Bunlar oldukça zengindi ve altın ticareti sadece devletin denetiminde değildi. Saraydan bağımsız tüccar üreticiler de vardı. Kroisos çok zengin bir kraldı. Bu ünü bütün doğu toplumlarında efsaneleşmiştir. Bugün hala kullanıla gelen Karun kadar zengin deyiminin kaynağındaki kişi yani Karun, Kroisos diye bildiğimiz kraldır. Karun'un yani Kroisos'un egemenlik yıllarında Sart çayının her iki kenarına konumlanmış arıtma atölyelerinde altın ve gümüş elde edilmekteydi. Lidyalıların usta oldukları bir diğer sektör de tekstildir. Lidyalılar dokumacılık yanında yün boyamacılığı, renkli camlardan eşya üretmek ve değerli taş işlemeciliğinde de ustaydılar. Kuyumculuk ve mücevher yapımında ustaydılar. Fil dişi ve tekstil alanında oldukça başarılıydılar. Herodot'a göre çok iyi süvarilerdi ve yiğit savaşçılardı.